Bir canlı bağlantıyla devam edelim. Bugünün en önemli görüşmesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli arasında. Sürpriz görüşmenin olası gündem başlıklarını N T V muhabiri Ahmet Örsoğlu aktaracak. Başlıklar neler Ahmet? Notlar sende.
Deniz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir buçuk ay içinde üçüncü görüşmelerini, yüz yüze görüşmelerini gerçekleştirecekler. Saat on altıda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde. Özellikle Kurban Bayramı tatili öncesinde siyasetin gündemi yoğundu. Özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı görüşmeler, o trafik e, kritikti. Önce Özgür Özel AK Parti Genel Merkezi'ne gitti. Ardından Erdoğan C H P'ye bir iadeyi ziyarette bulundu. Bu görüşmelerin e, AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan açısından gündem başlığı yeni anayasa süreciydi. Ancak C H P cephesinden farklı başlıklar vardı. Ee, öğretmenlerin atamasından e, C H P'ye geçen belediyelerin borç yüküne kadar pek çok farklı gündem başlığı vardı. Ee, yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu süreçte İYİ Parti'nin eski Genel Başkanı Meral Akşener'i Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etmişti. Özgür Özel görüşmesinde aynı günde akşam saatlerinde yine Erdoğan Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'i kabul etmişti. Tüm bu görüşmelerden sonra M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den bir yazılı açıklama gelmişti. Onu da hatırlamakta fayda var. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli açıklamasının başlığında özellikle yumuşama iddialarıyla Milliyetçi Hareket Partisi'ne düzenlenen siyasi operasyonlar başlığı adı altında yapmıştı bu açıklamaları. Acaba Cumhur İttifakı'nda bir sorun mu var iddiaları gündeme gelmişti. Ancak hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli o iddiaları yalanladılar ve Cumhur İttifakı'nın sağlıklı bir şekilde yola devam ettiğini ifade etmişlerdi. Bugünkü görüşmede Cumhur İttifakı'nın bundan sonraki çalışmalarının ele alınmasını bekliyoruz. Özellikle yeni anayasa çalışmaları. Bundan sonra yeni anayasa konusunda AK Parti ve M H P cephesi hangi yeni adımları atacak ve diğer partiler bu sürece nasıl dahil edilecekler? Bunun konuşulmasını bekliyoruz. Bununla beraber önümüzdeki süreçte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelmesini beklediğimiz ve gelen bazı önemli maddeler var. Onlardan bir tanesi dokuzuncu yargı paketi. Yargı paketinin içinde bazı önemli düzenlemeler olacak. Casusluk düzenlemesi, hükümlülerin eğitim hakkına dair çalışma, soyadı düzenlemesi onlardan bazıları. Bununla beraber e, kripto varlıklara ilişkin düzenlemeyi içeren kanun teklifi Genel kurulun gündemine de geldi. Sokak hayvanlarına ilişkin de bir çalışma olduğunu biliyoruz artık. O çalışmada da sona gelindi. Erdoğan ve Bahçeli tüm bu gündem başlıklarını değerlendirecek. Yine yayının başında ifade ettim. C H P ile muhalefetle bir yumuşama süreci başlatılmıştı. Devam edecek mi? Edecekse nasıl olacak? Önümüzdeki süreçte yirmi Temmuz'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidecek. E, orada Özgür Özel'le e, ortak bir e, programa katılmaları öngörülüyor. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli o programa katılacak mı? E, bunların konuşulması beklentiler arasında. Bir de Erdoğan'ın Temmuz ayında yurt dışında önemli programları var. üç dört Temmuz'da Astana'da, altı Temmuz'da Azerbaycan'da, dokuz on bir Temmuz'da Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli programları var. E bu programlar öncesinde de Erdoğan'ın bugünkü görüşmede fikir alışverişinde bulunmasını bekliyoruz. Ancak kritik başlık yeni anayasa çalışmaları ve siyasette yumuşama gündemi olacak Erdoğan Bahçeli arasındaki görüşmede. Deniz.